Kameraya bakma.
Evet.
Kameraya bakan
Söyle, neden şikayetçisin söyle.
organizasyonundan
Bak.
Ne?
Organizasyonu beğeniyor musun?
Beğenmiyorum hocam. Çok.
Nesini beğenmiyorsun söyle. İspanya Avrupa Birliği'nin bir ülkesi. Biz oraya girmeye can atıyoruz.
Hocam işte hakikaten rahatça girebilir mi?
Oraya alalım.
Ne neler?
Benden sonra seni ne mutlu eder?
Altın madalya inşallah ya.
Başka bir şey olabilir.
Hatta yüksek.
İnşallah o olsun da.
Evet.
Yok abi, kadın vardı şey çeviriyordu falan.
<laughs> Onu zaten Melih böyle dört göz baktı ki oradan uzaktan görünmüyor. Televizyondan izledi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Başını çevirdi.
Zoom yapıyor hocam.
<laughs>
Hocam Allah herhalde onu gördüm ya.
Melih
Adamlar gülüyorlar.
geçen seneki Vietnam'la karşılaştırsan.
Berbat ya. Vietnam çok mükemmeldi, Vietnam organizasyonu. Mükemmel olmasaydı buraya göre mükemmeldi yani bir de.
Niye ki?
Vietnam çok ciddiye aldı ya. Biz kırmızı ışıkta bile geçiyorduk Vietnam.
Bu ne hocam? 500 kişi 10 metrekare yerde yemek yiyor.
Evet. Bu ne yani?
Ve yemek de nedir? Onu da söyleyin.
Yemek de pork.
Yemek ne?
Hadi pork dışında.
Pork dışında da bir şey yok zaten. Bir tane ne vardı? Omlet gibi patatesli bir şey. Ondan nereye kadar yiyeceksin ki? İki tane yedin mi sıkılıyorsun zaten. <laughs> Vallahi. He? Ne neler?
Benden sonra seni ne mutlu eder?
Altın madalya inşallah ya.
Başka bir şey olabilir.
Hatta yüksek.
İnşallah o olsun da.
Evet ya, bari altın madalya olsun da şunları telafi edelim.
Evet hocam, Melih'e katılıyorum.
<laughs>
Siz de mi beğenmiyorsunuz organizasyonu?
Yani yemek açısından beğenmiyorum. Diğer açılardan çok yok, ona katılmıyorum.
Yo, açılış töreni berbattı bir defa. Sirke mi gittik ya?
Açılış töreni güzeldi.
Tamam, ona katılmıyorsun. Açılış töreni.
Ben de katılmıyorum. Bir tek Melih ayrı var orada.
Tamam, o zaman bir tek ben söyleyeyim şunu.
Açılış töreni iyiydi hocam.
Açılış töreninde ne olur yani? Hani İspanya ile alakalı bir şeyler yapmadı. Sirk yani. Belediye yapıyor ya, bizim orada Aski'nin orada olmuyor mu yani?
Niye?
Her zaman olan şey.
Niye İspanya ile ilgili? Türkiye'de olsa mesela ne yapacaklar?
Bilmiyorum.
Şey, folklor falan oynasa daha mı iyi ya?
Öyle olacak zaten. Öyle olur.
Bence daha iyi yani.
Kesin öyle olur.
Geçen sene Vietnam'da şey oldu.
Yok abi, kadın vardı şey çeviriyordu falan.
<laughs> Onu zaten Melih böyle dört göz baktı ki oradan uzaktan görünmüyor. Televizyondan izledi.
<laughs> Aynen.
<laughs> Başını çevirdi.
Zoom yapıyor hocam.
<laughs>
Hocam vallahi.
Melih'in izlediği sahneleri zaten birazdan göreceksiniz.
Hocam vallahi.
Öyle mi?
İyi yapın.
Ömer, sen ne diyorsun?
Seni.
Bence yemek harici organizasyon güzel. Yemekte de karnımızı doyurduk hocam.
Abi yemek hariç ne gördün? O otele, odalara balkondan giriyorsun.
Yemek, meyve falan yiyerek doyurduk karnımızı.
Bir tuvalet var. Nesi güzel? Şu ana kadar güzel olan ne yani? Yemek hariç bir şey mi var? <laughs> İki odaya bir tuvalet.
Fehmi ne diyorsun?
İki odaya bir tuvalet. Bu ne ya?
Yemek hariç. İki oda ama iki kişiye bir tuvalet abi.
Güzel.
He, öyle de ya.
Biz bir de ilk olduğumuz için zaten güzel. Bize güzel. Melih'e her zamanki gruptaki herkes gibi ben de katılmıyorum şu an. <laughs> Yemek berbat, o konuda bir
Ne?
Sana katılmıyorum.
sıkıntımız yok falan. Geri kalanını güzel diye düşünüyorum.
Tabii oğlum, Vietnam'ı görme.
O odayı beğendiniz yani, otel.
Hadi idare eder.
Şu ana kadar ha?
Keşke birkaç kişilik olsaydı.
Gezdirin onu.
Tek kişilik güzel olmuyor.
Vietnam'ı görmedim.
Gerçekten.
Baştan hocam.
Çünkü yemek dediğim
Baştan alalım.
Yemek dediğimiz şey yok zaten. Yani yemek tam 1,5 saat bizi gezdirdiler, getirdiler buraya. Burada da yiyecek bir şey yok. Allah'tan patates vardı böyle Melih'in dediği. Ondan biraz yedik. Bir de şimdi akşam yemeği saat kaçta olacak Allah bilir. Ama onun dışındaki o açılış töreninde falan Melih beğenmedi ama bence bir...
Açılış töreninde uyudunuz hocam ya, beğendim. <laughs> Demek ki siz de beğenmediniz hocam.
Uyuduğumu nerede gördün? 10 dakika o kız şarkı söylerken uyudum.